Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar yani yanımda yine hiç kimse yok. Kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Arkadaşlar gerçekten devam edemiyoruz. Büyük bir facia baş verdi bu yerde. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben yeni sürümü yükledim. Ve arkadaşlar yeni sürüm birazcık kasıyor bu. Bayağı bir kasıyor. Yeni sürümle alakadar. Evet arkadaşlar yeni sürümü Allah belanı senin. Dur arkadaşlar biraz da kötü. Son versiyasını yükledim. Yani 10 kere söyledim. Allah kasıyor arkadaşlar. Siz de fark ediyorsunuz. Ve arkadaşlar her şeyimiz gitti. Bazı şeyler gitmiş arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Arkadaşlar evimiz yok. Karpuz farmımız yok arkadaşlar. Bazı şeyler arkadaşlar kalıyor. Bakın arkadaşlar şurası kalmış. Ama ev yok. Gerçekten ben sinirlendim. Bayağı bir. Buraları ben bayağı düşünmüştüm. Burada karpuz farmımız vardı ama şimdi yok oldu. Niye? Keşke o sürümü yüklemeseydim arkadaşlar. Onu diyorum. Of, ama sorun değil arkadaşlar. Bir çözümünü bulurum. Ben şöyle bir şey düşündüm. Diğer videomu atayım. Zaten madenlerimi diğer videoda gösteriyorum. Sandıklara giriyorum. O yerlerini durdurayım. Başka bir yerde yani bir yere gireyim. Bir yer oluşturayım, yeni harita. Oradan devam edeyim. Çünkü arkadaşlar burası oynadıksa diğer oynadığımız bölümler yadımıza düşecekti. O yüzden arkadaşlar bu seferlik böyle oldu. Ne yapalım? Bakalım şu aşağıya ne olmuş. Gerçekten çok sinirlendim ben. Oha ya, sandıklar kalmış. Yok. Yok, sandıklar o kadar kalmış. Allah belanı versin. Bir şey yoklayalım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben iyisi bir kreatife gireyim. Buraya bir havaya oturayım. Final yapalım arkadaşlar gerçekten. Ama burada ne kadar eşya varsa onların hepsini götüreceğim zaten. Çünkü arkadaşlar bu serinin gitmesini istiyorum. Yani bir an içinde bitmesini istemiyorum. O yüzden final ve büyük değişiklik olacak bu bizim için. Gerçekten istemezdim. Güzel bir yerdeydik ama arkadaşlar. Karpuz farmı. Yani ben bunu bilerekten yaptığımı düşünmeyin. Zaten o kadar ev yaptım. Karpuz farmı yaptım. Arkadaşlar kaktüs farmı bile yapmıştım. Size gösterecektim ama gitti. Şimdi ben bir kreatife gireyim arkadaşlar. Hemen geleyim.
Evet arkadaşlar, kreatife girdim. Ve hazin son bu piramitleri. Çok kızık oldum ben ya. Niye böyle oldu ya? Ben kendim patlatırım. O bayağı bir kassa var arkadaşlar. Kasırsa artık. Lan şey gitti ya. Bizim gizli geçit gitti be arkadaş. Ne kadar elleşmiştim onu yaparken be. Her şeyimiz gitti yani arkadaşlar. Hazin son. Böyle serpiştirelim. Çok koymak istemiyorum arkadaşlar. Oyun kaldırmayabilir ve error verebilir. Yani çökebilir. Tarla sen bekle seni. Evet arkadaşlar. Hazin son. Buraya bir güzel bir şarkı koymak lazım. Burada arkadaşlar. Final bölüm diyemiyor. Gerçekten bu final sayılmıyor ki. Ben söyledim, Allah kahretsin, bu final sayılmıyor zaten. Ben zaten söylediğim ki yani buradaki eşyalarımı kaçıracağım arkadaşlar. Bir çalışırım arkadaşlar. Olmadı. Ama arkadaşlar Minecraft hemen gelmeyebilir. Bir hafta, belki bir haftadan az, belki de çok sürebilir. O yüzden arkadaşlar Minecraft biraz gelmeyebilir. O yüzden bir ara Minecraft videosu gelmeyecek. Ama belki bir haftadan tez 3 güne 4 güne falan belki o zamana kadar geldi. Ama çalışacağım arkadaşlar hemen gelmesini. Hızlı bir şekilde. Allah belanı, hadi. Hayır. Oha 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 oha. Oha. Dırırı, dırırı. Evet, hazin son. Şimdilik bunların hepsini patlatalım ya. Dur bir gidelim bakalım bir şeye. Dur bir patlasın.
Bir şeye bakacaktım ya, burada bir bizim farm var diye kalmış mı bakalım. Vay be, farm kalmış. O kalmamış ya. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Keşke yeni sürüm yüklemeseydim ya. Lan sen de insene ya. Abi bir şeye bakacaktım. Aa evet, gitmiş arkadaşlar. Burada bizim bir su yeri vardı ya, o gitmiş. Allah belanı senin de ya. Patla. Hah, kalmamış arkadaş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Buradan biz normalde düştüğümüzde dur, spawner burada olmalı. Burada bir yerde olmalı ya spawn. Düştüğümüz zaman ne tarafa gidiyorduk? Böyle gidiyorduk. Tamam, biz yukarıya biz çıkalım. Bu video uzun yapmayalım ya. Kısa yapmak istiyorum. Evet, hazin son arkadaşlar. Olmadı. Düşüneceğim zaten. Birkaç gün düşüneceğim. Belki yeni seriye de başlayabiliriz. Bu güzel gidiyor be serimiz ya. Niye böyle oldu ya? Evet arkadaşlar. Patlatacağım, videoyu bitireyim. Abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve bay bay.